Biliyor musun? İnsan elinden geleni yapıyor, seviyor, anlatıyor, çabalıyor ama bir yerde beğenilmiyor. Küçümseniyor, yetmiyor, sorguluyor sonra neden olmadı diye. Cevap mı? Bir duvar gibi suskunluk, bir soğukluk, bir mesafe ve korkuyor insan. Geri çekiliyor, hayata biraz daha içerliyor. Yavaş yavaş kendi yokluğuna ikna ediliyor. Bir süre sonra artık yapamaz hale geliyor. Yapmak yerine yıkıyor, sevmediği sesi kendi sesine katıyor. İçindeki sessizlikle savaşırken dışarıyı susturuyor. Ve bu bir kişiyle başlamıyor. Bir ailede başlıyor. Bir okulda, bir ilişkide. Sistem böyle dönüyor. Ama işte burada dur. Çünkü döngü kırılabilir. Ve bir kırıldığında insan nefes alır. Hafifler, gerçekten yaşar. Çünkü biz sadece çabalamak için gelmedik. Çalışmak için değil, sevmek için buradayız. Her şey boş değil, her şey anlam taşıyor. Yeter ki bakmasını bilelim. Ben mesela güneş olduğumu biliyorum ama kimse bakmıyor. Ben ben güneşim diyorum, kimse duymuyor. Hatta ışığım korkutuyor bazılarını. Söylesene, güneş ne yapsın? Kendini mi saklasın? Parlamaktan mı vazgeçsin? Kendini mi kıssın sadece hoş görülmek için? Hayır, güneşse parlar. Yaksa da, ışığına göz dayanamazsa da o parlar. Çünkü ışık olmak budur. Kendi varlığını küçültmeden, kendin olmaktan korkmadan parlamaktır. Ve işte bu kendini tanıyanların, kendi döngüsünü kıranların, artık saklanmayanların sesi. Sen de kır döngüyü, parla, gerçekten yaşa.